Merhaba arkadaşlar, Kimyacı Mesut YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeniniz Mesut Hoca. on birinci sınıfta hatırlayacak olursak ikinci ünitemizde gazlar konusunda nerede kalmıştık? Gaz kanunlarında kalmıştık. Kaldığımız yerden hemen ne yapalım arkadaşlar? Hiç vakit kaybetmeden derse geçiş yapalım. Evet, gaz kanunları ile alakalı hatırlayacak olursak arkadaşlar ne demiştik? Gazların betimlenmesinde kullanılan basınç, hacim, sıcaklık ve madde miktarını mol kavramlarının birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim insanları ne yapıyorlar? Kendilerince bir gaz kanunu ne yapmış oluyor arkadaşlar? Çıkartmış oluyor şeklinde söyleyebilirim. Şimdi burada arkadaşlar hemen şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi gazlarda şöyle bir durum söz konusu. Gazlarda tüm soruların tamamı aslında paran varsa ne rahat formülü dediğimiz P V N R T formülüyle ne yapabilir? Çok rahat bir şekilde halledilebilir. Şimdi burada arkadaşlar P V N R T'de ki özellikle gaz kanunları sorularında işte farklı farklı Charles kanunu, Boyle-Mariotte kanunu, Gay-Lussac kanunu, işte Avogadro kanunu gibi farklı kanunlarımız var. Şimdi bu kanunlardan gençler ne yapılmaz? Tutup da teker teker formül ezberlemenize bence gerek yok. E hocam ne yapacağız o zaman diyebilirsiniz. Arkadaşlar yapacağımız işlem şu. P V N R T'yi yazdık mı yazdık. Gaz kanunları sorularında arkadaşlar bizde ilk durum son durum ne yaparlar? Karşılaştırması yaparlar. Yani sabit denilen, bakın aklınızda bulunsun. Şuraya yazayım. Sabit denilen, aynı denilen, okudunuz, baktınız değişmeyen, değişmeyen. Arkadaşlar özelliklerin tamamını ne yapıyoruz? Formülde yok ediyoruz. Bakın unutmayın. Neymiş? Formülde yok et. Hocam bir örnek verin. Verelim hemen arkadaşlar. Mesela bana dedi ki sabit basınç ve sabit sıcaklıkta. Arkadaşlar ne gitti? P M gitti. Sıcaklık dedi. T de gitti. Sonra ne dedi arkadaşlar? Zaten R otomatik olarak gider çünkü sabit dedi. Geriye neyim kaldı? V'miz ve N'miz kaldı. O zaman benim kullanacağım formül şu. V bir bölü V iki eşittir N bir bölü N iki formülünü kullanarak ne yaparım? İşlem yaparım. Şimdi buna benzer farklı farklı formüller ne yapılabilir? Çok rahat bir şekilde türetilebilir. Hemen ne yapalım o zaman arkadaşlar? Gaz kanunlarından birinci kanuna geçelim. Zamanla bu nasıl türetilir? Onun her birini teker teker işlemlerde ne yapalım? Görelim arkadaşlar. Evet, kanunlarımızdan birincisi ki geçen dersimizde ne yapmıştık? Burada bundan bir, biraz bahsetmiştik. Sorularına geçmemiştik ama kısa bir tekrar yapıp hemen sorularına ne yapacağım? Geçiş yapacağım.
Şimdi arkadaşlar Boyle-Mariotte kanununa göre basınç ile hacim her zaman için nedir? Ters orantılı olarak değişir. Bu ne demek oluyor? Arkadaşlar basınçla hacim her zaman ters orantılıdır. Kısacası basınç artarsa hacim azalır. Hacim artarsa basınç azalır. Ama bu P V çarpımı hiçbir zaman P ya da V'nin değişmesiyle ne yapmaz? Değişmez. Hatta burada bakın bir grafiğim var arkadaşlar. Dikkat edecek olursak. Burada neyim var? Bir P V çarpımım var. Dikkat edelim şuraya. Şimdi bu P V çarpımımız arkadaşlar. P ne yapmış? Dikkat edin. Artmış. Ama P artmasına rağmen P V çarpımım ne yapıyor? Bakacak olursak değişmiyor. Sebep niye? Çünkü burada N ve T'miz nedir? Sabittir. Aynı durum burası için de geçerli. Bakın arkadaşlar P V çarpımım var değil mi? V'miz ne yapılmış? Artırılmış. Ancak N ve T'miz sabit olduğundan dolayı P V çarpımımız değişmemiş. Hocam diyebilirsiniz ki burada e, bu grafikler bizim için önemli mi? Evet arkadaşlar. Bazen sorularda ne yapar? Grafik sorusu gelir. Onun için bu grafikler bizim için nedir? Önemlidir. Arkadaşlar sıcaklık veya mol sayısı artırıldığında sabit hacimde sabit basınç, sabit basınçta da hacim ne yapacaktır? Artma gösterecektir. Burada sıcaklık ya da mol sayısı artırıldığında da P V çarpımı kesinlikle artacaktır. Hatta burada şu hemen grafiğime baktığım zaman dikkat edecek olursak P V çarpımımız bakın mol sayısı artıyor arkadaşlar. Artarken P V çarpımım ne yaptı? Mol sayısına doğru orantılı olarak arttı. Nasıl yani? Hemen yazalım arkadaşlar. P V N R T'den gidiyoruz ya. E şimdi şu sabit. E bu da sabit. Arkadaşlar P V çarpımım dikkat edin neye bağlı? Mole bağlı. Yani mol arttığı zaman P V çarpımım ne yapar? Hemen artış gösterir diyebilirim. Gelelim burada arkadaşlar N sabit. Bakın şu her iki denklemde de biri Kelvin olarak verilmiş, biri de Celsius olarak verilmiş. Hemen ben ne yapıyorum? P V N R T'yi yazdım mı? Evet yazdım. Hemen buradan arkadaşlar şuna bakıyorum. Ne sabit burada? N sabit, R sabit. O zaman sıcaklık artarsa P V çarpımımız dikkat edin arkadaşlar ne yapmıştır? Burada grafikte olduğu gibi doğru orantılı olarak artmıştır. Evet, ideal pistonlu sürtünmesiz, hareketli, ağırlıksız arkadaşlar pistonla kapatılmış kaplarda ve elastik balonlarda her zaman için iç basıncımız neye eşittir? Dış basıncımıza eşittir. Yani şu yüzey arkadaşlar ne yapılıyor? Yukarıdan her taraftan açık hava basıncı etki ediyor mu? Evet. Alt taraftan da buraya karşı ne yapılıyor arkadaşlar? İçten dışarıya doğru bir basınç etki ediyor mu? Evet. İşte ideal pistonlu kaplarda bakın unutmayın. Bu kapları gördüğünüz zaman her zaman için iç basınç dış basıncı eşittir. Yani P eksi eşittir P sıfırdır.
Aynı durum nerede de geçerlidir arkadaşlar? Elastik balonlarda geçerlidir. Buradaki iç basıncım dışarıdan vuran dış basınca nedir? Eşittir. sekiz numaralı sorumuz, hemen ne yapıyoruz? Daha önce de dediğimiz gibi. Bunun yanına ne yazıyordum arkadaşlar? Hemen paran varsa ne rahatı ne yapıyorum? Yazıyorum. Şimdi ne yapacağım? Kendi formülümü kendim çıkartacağım şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi ilk önce ne yapalım? Bir soruyu okuyalım bakalım. Soru bize ne diyor arkadaşlar? Bir zeplin balonu deniz seviyesinde bir atmosfer basınç altında yirmi santigrat derecede seksen litre hacime sahiptir. Balon aynı sıcaklıkta. Bakın arkadaşlar, ifadeye dikkat edin. Aynı ifadesi geçti mi? Geçti. Az önce ben ne demiştim? Eğer sorularda aynı ifadesi geçiyorsa, değişmediğinizi düşündüğünüz herhangi bir kavram varsa, sabit olan ifadeler varsa bunları ne yapıyorduk? Hemen yok ediyorduk. O zaman T'yi yok ettim arkadaşlar. Zaten R otomatik olarak ne yapıyor? Gidiyor. Devam ediyorum. Belirli bir yüksekliğe çıktığında açık hava basıncı sıfır virgül sekiz A T M olarak ölçülüyor diyor. Zeppelin balonunun bu basınçtaki hacmi kaç litre olur diyor. Şimdi burada dikkat edersek mol sayısıyla alakalı herhangi bir ifade kullandı mı gençler? Kullanmadı. O zaman ne yapıyorum? N'yi de yok ediyorum. P V ifadesi kaldığı zaman gençler burada hemen hangi formülü kullanıyorum? Bakın sadece P V ifadesi kaldığı zaman unutmuyoruz. P bir V bir eşittir P iki V iki formülünü ne yapabilirim? Kullanabilirim. Buradan hemen ne yapıyorum gençlik? P birimiz nedir? bir A T M'dir. Ee, hemen hacmime bakıyorum. V birim seksen litre. Bakın şurada hemen belirtmiş. Sonra geçiyorum gençler. Buradan P ikiye, P iki ne diyor bana? sıfır virgül sekiz A T M diyor. Arkadaşlar V iki'me geldiğimde ne olduğunu bilmiyorum. O zaman şuradaki formülden P birim bir çarpı seksen eşittir sıfır virgül sekiz çarpı V bir. Her iki tarafı bilinmeyenin yanındakine böldüğümde arkadaşlar seksene böl-, şey, pardon, sıfır virgül sekize bölersem ne olmuş olur? V bir eşittir yüz arkadaşlar litre olmuş olur. Geldim bir diğer soruma. Gençler burada da yine hemen P V N R T'mi yazdım mı? Yazdım. Şimdi unutmayın, sabit olan, aynı olan, değişmediğini düşündüğünüz tüm kısımları ne yapıyormuşuz? Yok ediyormuşuz. O zaman bir gramlık diyor H iki gazının diyor otuz iki santigrat derecede yüz doksan milimetre civa basınçtaki hacmi on iki litredir. Tamam. Aynı gazın otuz iki derece arkadaşlar bakın otuz iki derece dedi. O zaman hemen T ve R, zaten R sabit olduğundan direkt olarak ne yapar? Gider. O zaman buradan T'ler gitti.
iki buçuk atmosfer basınçtaki demiş hacmi kaç litredir demiş. Gençler şimdi madde miktarında bir artış yapmış mı? Hayır. Bir azaltma yapmış mı? Hayır. E şimdi burada dikkat edecek olursak arkadaşlar mol sayısında herhangi bir değişiklik de söz konusu değil. P V ifadesi kaldı geriye. Ha, P V ifadesi kaldığında hatırlarsak az önce de söyledim. Hemen ne yapıyorum? P bir V bir eşittir P iki V iki formülünü ne yapıyorum gençler? Kullanmış oluyorum. Buradan hemen P biri yazalım. P bir eşittir yüz doksan milimetre civa diyor. Ee, sonrasında gençler V birimiz on iki litre diyor. Sonra P ikimiz iki buçuk e, atmosfer diyor. V ikimizi bilmiyoruz. Şimdi unutmuyoruz arkadaşlar, siz bir formülde e, aynı kavramların birimleri ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Bakın burada dikkat edin. Birinde milimetre civa diyor, birinde A T M diyor. Ben bunları birinden birine çevirmek zorundayım. E, o zaman ne yapalım? Hemen A T M'ye, şimdi milimetre civayı A T M'ye çevirme yapalım. Hatırlayın gençler, bir A T M'miz kaç milimetre civaydı? yedi yüz altmış milimetre civaydı değil mi? E o zaman yüz doksan milimetre civamız nedir? X A T M'dir. E arkadaşlar oran orantıdan içler dışlar yaparsak bakın dörtte bir oranında azalmış. E dörtte bir oranında azalırsa burası ne yapar? sıfır virgül yirmi beş A T M yapar. Yani yüz doksan milimetre civamız sıfır virgül yirmi beş A T M oldu. Şimdi şu formülden hemen ne yapıyorum? Şöyle çekeyim. Arkadaşlar buradan sıfır nokta yirmi beş çarpı on iki eşittir iki buçuk çarpı V iki. Şimdi buradan hemen ne yaparım arkadaşlar? İşlem yaptığım zaman şuradan bir virgülü kaydırdığımda buradan da bir virgül kayar. Daha sonra burası ne oldu? iki buçuk çarpı on iki yirmi beş çarpı V iki oldu. Değil mi? Buradan ne yaparım arkadaşlar? Hemen e, bir virgül daha kaydırdığımda şunun yanına bir sıfır atar mıyım? Atarım. Sonrasında ne olur? yirmi beşten iki yüz elliyi birbirlerine böldüğümüzde arkadaşlar, yani iki yüz elliyi yirmi beşe böldüğümüzde burada kaç kalacaktır? on kalacaktır. V iki buradan kaç çıkacaktır? bir nokta iki litre şeklinde söyleriz. Geçtim buradan hemen bir diğer soruya arkadaşlar. Buradan hemen diyorum ki paran varsa ne rahat yazdım. bir litrelik çelik bir kapta sıfır nokta dört A T M basınç yapan bir miktar ideal C H dört gazı diyor. Aynı sıcaklıkta gençler, bu gitti bu gitti.
sıfır virgül sekiz litrelik kaba konursa kaba uyguladığı basınç kaç santimetre civa olur diyor arkadaşlar. Mol sayısında bir değişiklik oldu mu? Hayır. Çünkü niye? Madde giriş çıkışı olmadı. Tanecikte herhangi bir değişiklik yapmadı gençler. O zaman molü ne yaptım? Molü de yok, yok ettim. P V kaldığı zaman ne yapıyorduk? İlk durum son durum karşılaştırmamı ben arkadaşlar P bir V bir eşittir P iki V iki karşılaştırmasıyla yapıyordum. Hemen buradan ne yapalım arkadaşlar? Verileri bir alalım. P birimiz sıfır virgül dört A T M değil mi? V birimiz kaça, kaçtır? bir litre gençler. Sonra iki mi bilmiyorum. Bunu istiyor zaten. V iki mi ne yapıyorum arkadaşlar? sıfır virgül sekiz litre yazıyorum. Sonra verileri ne yapıyorum hemen arkadaşlar şeye geçelim. sıfır virgül dört çarpı bir eşittir. Buradan P iki bilmiyorum çarpı sıfır virgül sekiz. E burada sadeleştirme olur. Buradan burayla sadeleştiğimizde burada bir kaldı. Burada iki kaldı. biri de ikiye böldüğümüzde P iki sıfır virgül beş A T M olarak ne yaptı? Çıkmış oldu diyorum. A T M dedik ama soru, soru benden ne istemiyor? A T M istemiyor. Ne istiyor? Santimetre civa istiyor değil mi? Hemen diyorum ki bir A T M yedi yüz yetmiş altı santimetre civa değil miydi? E o zaman sıfır virgül beş A T M'miz x santimetre civa deriz. İçler dışlar yaparsak otuz sekiz santimetre civa olarak ne yaparız? İşlemimizi tamamlamış oluruz. Evet, gelelim arkadaşlar bir diğer soruya. on bir numaralı soru. Sabit sıcaklık altında diyor bulunan belirli miktarda ideal karbondioksit gazı için aşağıdaki verilen çizilen grafiklerden hangisi yanlış olur? Arkadaşlar her zaman için P ile V'miz neydi? Ters orantılıydı. Bu her zaman için doğruydu. P V çarpımını değiştiren iki faktör vardı, unutmuyoruz. Mol sayısıyla neydi arkadaşlar? Sıcaklıktı. Yani V'nin artması ya da P'nin artması bunu ne yapmazdı? Değiştirmezdi. Hatırlayacak olursanız. Şimdi N bölü V P ile arkadaşlar şöyle düşünün. P V eşittir N R T ya. E zaten bu sabit, bu da sabit. O zaman P'miz N bölü V ile nedir? Doğru orantılıdır. Yani bu ifadem de doğrudur. Şuraya gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi normalde P ile V ters orantılıdır. Bakın şurada olduğu gibi. Yani şu A'da olduğu gibi arkadaşlar. Buradaki gibi ama şimdi bir bölü V dediğimiz zaman o zaman burada P ile ne yapmış olur? Doğru orantılı olmuş olur. Ancak D ile P ters orantılı olmaz. Niçin? İleride göreceğimiz arkadaşlar yoğunlukla basınç arasında şöyle bir formülümüz vardı. P eşit P çarpı M A eşittir D çarpı R çarpı T. Şimdi bunlar sabit ya.
E burada D ile ne doğru orantılı olmuş olacak? P. Onun için bu grafik yanlış olmuş olur. Cevabımız Diyarbakır'dır. Geldik gençler ikinci gaz kanununa, hacim sıcaklık ilişkisi. Şimdi gençler bir gazın mol sayısıyla basıncı sabit tutulduğunda. Bakın dikkat edin, yine hemen ne yaptık arkadaşlar? İki tane öncülü sabit tuttum. Mutlak sıcaklıkla hacim doğru orantılı olarak değişecektir. Burada ne demek istiyor? Bakın gençlik, burada ideal pistonlu bir kabım var. Hacmim burada yirmi iki nokta dört litre, dikkat edin. Ve sıcaklığım iki yüz yetmiş üç Kelvin. Şimdi ben burada ne yaptım? Sıcaklığı iki kat arttırdım. Bakın dikkat edin. beş yüz kırk altıya çıkarttım. Şimdi diyor ki aynı oranda ne de artacaktır? V iki de aynı oranda artacaktır. Yani son hacmim, sen sıcaklığı iki katını arttırıyorsan hacmim de ne yapacaktır? İki kat artacaktır. Buradan hemen hacim sıcaklığın Kelvin cinsinden arkadaşlar grafiğimiz şurada olduğu gibi. Bakın. Bir de yine santigrat derece bazında da burada olduğu gibi. Çünkü grafikler önemli. Bakın az önce bir soru geldi. Ve buranın e, formülde V bir bölü T bir, V iki bölü T iki şeklinde. Ama ne diyorum, tekrar ediyorum, biz ne ezberlemiyoruz? Gençler biz formül ezberlemiyoruz. Ne yapıyoruz? Kendi formülümüzü kendimiz çıkartıyoruz. Neyden çıkartıyoruz? P V N R T formülünden bunu çıkartıyoruz. Gelelim hemen şuradaki soruya. Bir gazın on beş santigrat derecedeki hacmi otuz iki santimetre küptür demiş. Şimdi gençler P V, P V N R T'yi yazdım mı? Yazdım. Şimdi burada sabit olanları, aynı olanları, değişmeyenleri yok ediyordum. Bir gazın on beş derecedeki demiş hacmi otuz ikidir. otuz iki santimetre küptür. Basınç sabit tutularak gençler bu gitti. Zaten bu da gitmişti. Sıcaklık eksi iki yüz bire getirilirse hacmi kaç santimetre küp olur? Şimdi burada dikkat edin, maddenin mol sayısında bir değişiklik yaptı mı? Yapmadı arkadaşlar. O zaman bu da gitti. O zaman ne yapacağım? Hemen hangi formülü kullanıyorum? Bakın V ile T kaldı. V bir bölü V iki T bir bölü T iki gençler. V bir T bir ilk durum, V iki T iki son durum. Şimdi ama hatırlayın, her zaman için bizim sıcaklığımız arkadaşlar neydi? Kelvin olmak zorundaydı. Bunu bir önceki derste anlatmıştık. Şimdi o zaman T birim burada Kelvin cinsine çevirecek olursam on beş santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç ne yaptı? iki yüz seksen sekiz Kelvin yaptı. Arkadaşlar V birimiz buradan otuz iki santimetre küp yaptı. Şey verdi zaten. T ikiye geçiyorum. Eksi iki yüz bir Celsius değil mi? Bunu iki yüz yetmiş üç eklediğim zaman ne yapar? yetmiş iki Kelvin yapar. V ikimiz ne deriz gençler? Bilmiyoruz. Hemen formülümüzü de yerine koyuyoruz şuradaki formülden. V birin başlangıçta otuz iki bölü V iki bilmiyorum.
Gençler iki yüz seksen sekiz bölü yetmiş iki. Bu bunun dört katı gibi duruyor değil mi? Evet, dört katı arkadaşlar. Bakın dikkat edin. dörde bir. otuz ikiyi de dörde bölersek V iki eşittir. Buradan ne çıkmış olur? sekiz santimetre küp çıkmış olur diyorum. Evet, geldik gençler şuradaki başka bir soruya, on üç numaralı soruya. Diyor ki yukarıdaki sistem yüz yirmi yedi santigrat dereceden itibaren sürekli olarak ne yapılıyor diyor arkadaşlar? Isıtılıyor diyor. Gaza ait yoğunluk sıcaklık grafiğini çiziniz. B. Basınç zaman grafiğini çiziniz. C. X gazının ortalama kinetik enerjisi iki katına çıkması için sistemin sıcaklığı kaç santigrat derece olması gerekir demiş. Arkadaşlar dikkat edecek olursak burada verilen pistonda bir engel ne var? Karşımıza çıkıyor. Şimdi bu engel karşımıza çıktığı zaman bu durumda ne yapacağız? Hemen yorum beraber yapalım. Hemen A'yı ne yapalım? Yazalım arkadaşlar. Şimdi buradan A bana der ki e, yoğunluk sıcaklık grafiği der arkadaşlar. Hemen bakın şöyle, şöyle, şurası yoğunluk, şurası T santigrat derece sıcaklık dedim. Burada e, ilk başlangıçta gençler bir de yoğunluğun hemen formülünü hatırlayalım. D eşittir neydi? M bölü V değil miydi? Şimdi ben burada sistemi sürekli ısıttığımda V'miz ne yapacak? Artmayacak mı? Artacak. E, o zaman ne olacak arkadaşlar? D'mizde bir azalma olacak. Yani başlangıçta bunun bir yoğunluğu var mı? Var. Zamanla ısıttıkça engele gelene kadar ısındı, ısındı, ısındı. Tam burada engele geldi. Öyle düşünelim. Engelde artık ne olacak arkadaşlar? Hacim artmayacak. Hacim artmayınca da bizim buradaki V şeklinde ne yapacak? Kalacak. Oradan da ne olur? Grafiğimiz bu şekilde olur. Geldim buradan B'ye gençler. Diyor ki basınç zaman grafiğini çiziniz diyor. Arkadaşlar şöyle yazalım şuraya hemen basınç. Bir de zaman grafiğimiz. Şöyle zaman diyelim. Şimdi ideal pistonlu kaplarda hatırlayacak olursak ne vardı arkadaşlar? İç basınç dış basınca eşitti. Yani şuradaki basınç dıştaki basınca eşitti. E şimdi bu engele kadar böyle olacak değil mi? Yani engele kadar benim basıncımda herhangi bir değişiklik olmayacak. Ancak engelden sonra ne yapacak arkadaşlar? Artık ısıyla beraber benim neyim artacak? Basıncım artacak. Yani grafiğimiz de bu şekilde olur. Geldim C'ye. Arkadaşlar C'de diyor ki X gazının ortalama kinetik enerjisi oranının demiş iki katına çıkması için sistemin sıcaklığı kaç santigrat derece olmalıdır? Şimdi hatırlayın. T neydi arkadaşlar? Burada santigrat verildi değil mi? yüz yirmi yedi santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç. Topladığımda ne yapar arkadaşlar? dört yüz Kelvin yapar mı? E iki katına çıkmasını istiyor. E iki katı bunun ne olur? sekiz yüz Kelvin. Değil mi? Şöyle diyelim T bir ya da T ilk diyelim gençler. T son diyelim. O daha mantıklı olur.
E şimdi son haliyle iki katına çıkarsa bu çarp iki. E sekiz yüz Kelvin oldu mu? E şimdi sekiz yüz Kelvin'den ben iki yüz yetmiş üçü çıkartacak olursam buradan ondan yedi, dokuzdan iki, şuradan yediden beş yüz yirmi yedi santigrat dereceye çıkartırsam kinetik enerjim ne yapmış olur? iki katına çıkmış olur. on dört numaralı soruyla ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki yaz günü şişirilerek ağzı sıkıca bağlanan çocuk balonu buzdolabının eksi on altı derecelik bölmesine ne yapılıyor? Konuluyor ve yeterince ne yapılıyor? Bekleniyor. Bu ifadelerden hangileri doğru olur demiş. Gaz taneciklerinin sayısı azalır. Arkadaşlar madde giriş çıkışı olmadığı sürece gaz taneciklerinin sayısında ne yapmayacak? Bir azalma söz konusu olmayacak. Yani bu ifade yanlış bir ifade olur. Balonun hacmi küçülür. Arkadaşlar şimdi dışa ortam yaklaşık bir yaz dönümü nedir? otuz otuz beş derecedir, öyle düşünün. Siz buzdolabını aldığınızda eksi on altıya hacmi kesinlikle küçülecektir. Gazın yoğunluğu artar. Arkadaşlar yoğunluk bizim neydi? D eşittir M bölü V idi. E bu azalıyor ve bu azalırsa ne yapacak? Bununla bu her zaman yani D ile V ters orantılıdır. O zaman V azalırsa D'miz ne yapar? Artar. Yani doğru bir ifade. Gaz tanecikleri arasındaki mesafe azalır. Arkadaşlar şimdi hacim küçülünce mecburen ne yapacak? Gaz tanecikleri birbirlerine daha çok yaklaşacak. Yani bu ifade de doğru olmuş olur. Şimdi gazın basıncı diyor değişmez. Arkadaşlar şimdi bir defa gazın basıncı değişiklik olur. Niçin? Çünkü P V N R T'yi düşünün. Şimdi P V N R T'den siz T'yi azaltıyorsunuz. Şimdi T'yi azalttığınızda mecburen ne yapacak arkadaşlar? Basınçta da azalma meydana gelecek. Hacimde de bir miktar ne yapacak? Azalma mecburen meydana gelecek. Çünkü soğuk bir ortama alıyorsunuz. Ondan dolayı değişmez ifadesi yanlış olmuş olur. Birim hacimdeki molekül sayısı arkadaşlar bu ne yapar? Doğru olur. Çünkü niye? Hacim küçülüyor. İçindeki molekül sayıları, mol sayısı değişmiyor, artmış olur diyorum. Evet, geldik hemen şuradaki soruya. Diyor ki buradaki soruda da gençler, sıcaklığı yirmi yedi derece olan bir gazın sabit basınçta hacmini yüzde yirmi beş artırmak için sıcaklığını kaç santigrat dereceye getirmeliyiz? Buradan hemen ne yapıyorum gençlik? Ee, bir P ve N R T'yi ne yapıyorduk? Yazıyorduk değil mi? Şimdi bakın sıcaklık yirmi yedi, sabit basınç diyor. Arkadaşlar gitti. Gitti. Sonra buradan molle alakalı değişiklik yapıldı mı arkadaşlar? Ona bakıyorum. Molle alakalı bir değişiklik. Hayır. O zaman kullanacağım formül. Bakın V ile T kaldı mı? Kaldı. Hemen V bir bölü V iki T bir bölü T iki yazdım mı yazdım. Arkadaşlar buradan hemen V bire ilk başlangıçta ben kendimce ne diyelim? yüz diyelim.
Şimdi V iki diyor ki hacmini yüzde yirmi beş artırmaya çalışıyorum. yüzün yüzde yirmi beşi ne yapar? yirmi beş yapar arkadaşlar. O zaman yüz yirmi beş olacaktır değil mi? yüzde yüz yirmi beş artarsa. E şimdi T bire bakıyorum. T birim yirmi yedi derece artı iki yüz yetmiş üç. O da üç yüz Kelvin değil mi? T ikiyi bilmiyorum. Şimdi şu formülden hemen yüz bölü yüz yirmi beş. T birimiz ne oluyor? üç yüz bölü T iki. Şunlar gitti mi arkadaşlar? Sıfırlar gitti. üç çarpı T ikiden buradan hemen üç çarpı yüz yirmi beş ne yapar? on beş, üç kere iki altı, bir daha yedi, üç kere bir üç, üç yüz yetmiş beş Kelvin yaptı. Ama bana santigrat derece istiyor değil mi? O zaman üç yüz yetmiş beşten iki yüz yetmiş üçü çıkarttığımda ben santigrat derece olarak bulurum. Burası iki, burası sıfır, burası da bir. yüz iki santigrat dereceye getirildiğinde ne olur arkadaşlar? Burada işlemimizi tamamlamış oluruz. Evet, şuradan ne yapıyorum gençlik? Gelelim bir diğer soruma. Ve burayla beraber de ne yapalım? Çok uzatmayalım. Bir diğer videoya ne yapalım arkadaşlar? Olayı atalım ama şu soruyu çözüp öyle geçelim. Diyor ki şekildeki sisteme diyor yapılan aşağıdaki etkilerde X gazının P V çarpımı nasıl değişir açıklayınız demiş gençler. Şimdi birincisi yirmi beş santigrat derecede sistemi rakımı daha yüksek bir yere götürmek. Şimdi rakım daha yüksek bir yere çıktığı zaman arkadaşlar burada basınç ne yapacaktır? Azalacaktır. Yükseklere doğru çıkıldıkça basınç azalır. Aşağı doğru çıktıkça ne yapar? İner. E basınç azalırsa P V çarpımı ne yapmaz? Değişmez. Niye değişmiyordu? Bizim arkadaşlar P V çarpımını değiştiren iki faktör vardı. Biri mol sayısı, bir diğeri ise sıcaklıkta hatırlarsanız. Aynı yerde sıcaklığı kırk derece yapmak. Arkadaşlar burada artar P V çarpımı. Niçin? Çünkü sıcaklık artıyor. Bakın P V N R T diyorum ya. E şimdi ben bunu artırıyorum T'yi. E T'yi artırsam P V kesinlikle artar. yirmi beş derecede kaba bir gram X gazı eklemek. Arkadaşlar şimdi içerisinde X gazım var. Ama ben bir gram daha eklersem molü arttırırım. Mol artarsa P V çarpımım artar. Geldik dörde. yirmi beş derecede demiş sistemi dik konuma getirip pistonun üzerine ağırlık koymak. Arkadaşlar pistonun üzerine ağırlık konulduğu zaman biz burada ne yapmıyoruz? Yani mol sayısında değişiklik yok. Sıcaklıkta da değişiklik yok. P V çarpımı ne yapmaz? Değişmez. Hacim azaldı, basınç arttı, değişmez. Aynı yerde sıcaklığı on dereceye getirmek ne yapar arkadaşlar? Buradan azalır. Niye? Sıcaklık azaldı. O zaman azalır. yirmi beş derecede gazın bir kısmını dışarıya vakumlamak. Burada da ne yapacaktır? P V çarpımım azalır. Niçin? Çünkü içerisindeki gaz miktarı azaltılmış oldu. Evet, bu soruyla arkadaşlar bu videomuzu ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.